Birini kazanmak mı istiyorsun? Öyleyse, ilginçtir ki, onun peşinden gitme. Evet, kulağa tamamen ters geliyor, biliyorum. Ama bazen geri çekilmek, öne atılmaktan çok daha derin bir iz bırakır. İnsan psikolojisi, özellikle duygusal ilişkilerde, tahmin ettiğimizden çok daha karmaşık bir dans sahnesidir. Ve ne yazık ki, çoğumuz bağ kopma noktasına geldiğinde, hep aynı çaresiz hatayı yaparız. Engelleriz, yalvarırız, açıklama isteriz. Ama bu panik dolu davranışlar, çoğu zaman zayıflık gibi algılanır ve istenen etkiyi yaratmaz. Oysa bazen en güçlü etki, şaşırtıcı bir şekilde sessizlikle, dengeli bir duruşla ve kendine dönerek oluşur. Bu videoda sana ne engelle diyorum, ne de duygularını bastır. Aksine, duygularına sahip çık ama onları kontrol edebilen taraf sen ol. Kime neyi, nasıl gösterdiğin, o kişide nasıl bir izlenim bırakacağını belirler. Unutma, etki, ses yükseltmekle değil, varlığını doğru yönetmekle kurulur. İnsanlar, nedense, kendilerine sırtını dönen birini daha çok merak ederler. Sen geri çekildiğinde, seni iten kişi çoğu zaman kendi iç sesinin mahkumu olur. Sessizliğinin içinde yankılanan sorular, onların zihninde bir kasırga gibi dönmeye başlar. Acaba ne düşündü? Neden bir şey demedi? Bu sefer neden peşinden gelmedi? İşte tam da o an, gerçek etki başlar. Peki sana bir soru. Hiçbirine hiçbir şey söylemeden, onu düşündürmeyi başardığın oldu mu? Yorumlarda benimle paylaş. Hatta istersen, yaşadığın bir anıyı da bırakabilirsin. Ve eğer bu video sende bir farkındalık yarattıysa, yorumlara sadece şu kelimeyi yazman yeterli. Etki. Şimdi ne yapmanız gerektiğini adım adım konuşalım. İlk tepkisizlik, sessizliğin gücü. Bir mesaj gelir, seni üzer. Bir söz duyarsın, içten içe kırılırsın. Normalde ne yaparız? Hemen tepki veririz. Sorarız, açıklarız, kendimizi savunuruz. Ama işte asıl etki, bazen o ilk anda hiçbir şey yapmamaktan gelir. Hareketsizlik zayıflık değildir. Aksine, bilinçli bir sessizlik, karşı tarafın beklemediği ama zihnini meşgul eden en güçlü sinyaldir. Karşınızdaki insan sizden bir çıkış, bir açıklama, bir hamle bekliyorsa ve siz o beklentiyi boşa çıkarıyorsanız, orada bir dengesizlik başlar. Ama bu dengesizlik senin aleyhine değil, onun zihninde baş gösterir. Neden sessiz kaldı? Niye bir şey demedi? Bu sefer farklı olan ne? Gibi sorular içten içe çalışmaya başlar. Çünkü insan zihni boşluğu doldurmak ister ve boş bırakılan yerler genellikle en çok yankı yapanlardır. Senin atmadığın mesaj, yapmadığın açıklama, yazmadığın bir özür dilerim bile, karşı taraf için en güçlü mesaj haline dönüşebilir. Sessizlik, doğru yönetildiğinde bir iletişim aracıdır. Ama bu aracın gücünü herkes taşıyamaz. Burada önemli olan nokta şudur.
Sessizlik bilinçli bir seçimse, karşı tarafa umurumda değilim değil, kendimi önemsiyorum mesajı verir. Bu bir kopuş değil, bir sınırdır. Yani o sessizlikle hem kendine alan açar, hem de onun sana davranış şeklini yeniden değerlendirmesine olanak tanırsın. Ama dikkat, sessizlik kaçış olmamalı. Sustuktan sonra kendini ifade etmeye, ne hissettiğini anlamaya ve gerekiyorsa doğru zaman geldiğinde konuşmaya hazır olmalısın. Aksi takdirde sessizlik etkili bir mesaj olmaktan çıkar ve sadece pasif bir tavra dönüşür. Oysa burada anlatmaya çalıştığımız şey, bilinçli ve dengeli bir hareketsizliktir. Unutma, her şeyi söylemek zorunda değilsin. Bazen hiçbir şey söylememek en güçlü cümledir. İlk hareketsizlik, düşünmeden değil, derinlemesine düşünerek alınmış bir tavır olduğunda, etkiyi başlatan ilk kıvılcım olur. Tepkisizliğin gücü, zırhın sessizliktir. Bir insan senden hemen bir tepki bekliyorsa, o tepkiden güç alacaktır. Seni sinirlendirmek, duygusal olarak kışkırtmak ya da panikletmek. Bu, bazı insanlar için bir tür kontrol mekanizmasıdır. İşte tam da bu yüzden, tepki vermemek her zaman zayıflık değil, bazen en yüksek duygusal gücün göstergesidir. Tepki vermediğinde, karşı tarafın beklediği senaryo bozulur. Zihninde şimdi bana bunu diyecek, dediği şeyi dememen, onu hazırlıksız yakalar. Bu hazırlıksızlık çoğu zaman karşıdaki kişinin kendini sorgulamasına yol açar. Çünkü artık alışık olduğu düzen yıkılmıştır. O seni yönetememiştir. Bunun adı pasif kalmak değildir. Aksine, tepki vermemek büyük bir içsel disiplin gerektirir. O an sinirlensen de, üzülmüş olsan da, içinizden bir şeyler söylemek geçse de bunu yapmamak, kendini kontrol etme becerinin bir işaretidir. Ve insanlar en çok kendini kontrol eden kişilere saygı duyar. Tepki vermediğinde sessizlik senin zırhın olur. Bu zırh seni kırılgan değil, güçlü gösterir. Çünkü senin enerjini nereye yönlendirdiğin artık belli olur. Karşı tarafa değil, kendine. Bu durum özellikle duygusal ilişkilerde çok etkilidir. Partnerin senden bağırmanı, açıklamanı ya da üzülmeni bekliyorsa ama sen sadece sakin bir şekilde geri çekiliyorsan, bu onun iç dünyasında büyük bir boşluk yaratır. Tabii burada ince bir çizgi var. Duyguları bastırmak başka, tepkiyi bilinçli şekilde ertelemek başka. Bizim konuştuğumuz şey, duygularını bastırmak değil, onları yönetebilmek. İhtiyacın olan tek şey, anı ele geçirmek değil, zamanlamayı doğru yapmaktır. Sonuç olarak, tepki vermemek bazen en net cevaptır. Çünkü herkes bağırabilir, herkes açıklama isteyebilir ama herkes sessiz kalamaz. O yüzden unutmayın, tepkisizliğiniz sizi edilgen değil, etkileyen yapar. Geri çekilmek, kaybetmek değil, fark ettirmektir. Bazı insanlar yalnızca sizi kaybettiklerini düşündüklerinde sizi anlamaya başlar. Bu yüzden geri çekilmek çoğu zaman kaybetmek değil, fark ettirmektir. Fakat burada ince bir sanat vardır.
geri çekilmek kaçmakla karıştırılmamalıdır. Kaçan kişi korkar ama geri çekilen kişi düşünür, değerlendirir, kendine alan açar. İnsan ilişkilerinde mesafe, bazen en güçlü bağları oluşturur. Birine sürekli ulaşmak, açıklamak, uğraşmak, seni önemsizleştirir. Oysa geri çekildiğinde, karşı taraf ilk kez senin yokluğunu hissetmeye başlar. Alışkanlıkla beslenen davranışlar durur ve yerini özlemle karışık bir sorgulama alır. Geri çekilme eylemi, karşı tarafa beni kaybedebilirsin duygusunu hissettirir. Ama bunu tehditkar değil, sessizce ve kontrollü bir şekilde yaparsan, etkisi çok daha büyüktür. Çünkü burada mesele bir savaş kazanmak değil, bir değer hatırlatmaktır. Ve insanlar genellikle ancak seni kaybetmeye yaklaştıklarında değerinin farkına varır. Peki geri çekilmek nasıl yapılır? Bu ne tamamen yok olmak, ne de kin tutmak anlamına gelir. Onunla konuşmayı kesmek değil, kendinle daha fazla konuşmaya başlamak demektir. Sosyal medyadan geri durmak, mesajlara hemen dönmemek, sürekli onu düşünmek yerine meşguliyet yaratmak. Yani odağını dışarıdan içeriye doğru çekmek. Unutma, geri çekildiğinde karşı taraf seni özlemezse, bu zaten bilmen gereken cevaptır. Ama özlerse, fark eder. Arar mı, aramaz mı bilinmez. Ama en azından artık ilişkide sadece senin koştuğun bir denge değil, karşılıklı bir alan oluşur. Çünkü bazen en doğru adım geri atmaktır. Sonuç olarak, geri çekilmek bir strateji değil, bir içsel farkındalık halidir. Kendini kaybetmeden, karşı tarafa kendini fark ettirmektir. Ve en önemlisi, bu uzaklaşma seni daha güçlü kılmalı. Onun dönüp dönmemesi değil, senin kendine dönmen mesele. Zihinsel alan kurmak, gerçek özgürlük. İletişimi kesmek, sadece konuşmamak değildir. Asıl mesele, zihinsel olarak da bağ kurmayı bir süreliğine durdurabilmektir. Bu zor ama gerekli bir adımdır. Çünkü çoğu insan fiziksel olarak geri çekilir ama zihinsel olarak hala karşı tarafa bağlı kalır. Sürekli düşünmek, onun ne yaptığına odaklanmak, her sessizlikte bir mesaj aramak. Bu seni özgürleştirmez, sadece içten içe yorar. Zihinsel alan kurmak, kendinle ilgilenmeye yeniden başlamaktır. Sadece ondan uzak durmak değil, kendine yaklaşmaktır. Neyi seviyorsun? Seni ne güçlendiriyor? Neye ihtiyacın var? Sessizlik, bu soruları sorma şansıdır aslında. Çünkü ilişkide hep diğerini tamir etmeye çalıştığında, kendini ihmal ettiğini fark etmezsin. Sessizlikse, bu ihmali yüzüne gösterir. Bu süreçte en çok zorlayan şey belirsizliktir.
Acaba ne düşünüyor? Beni özlüyor mu? Geri döner mi? Gibi sorular zihni meşgul eder. Ama işte bu soruların cevabı dışarıda değil, içeridedir. Asıl soru şudur. Sen bu süreçte kendine ne kadar dönebildin? O seni düşündü mü bilmiyoruz. Ama sen kendini düşündün. Sessizlik, karşı tarafa bir boşluk yaratır. Bu boşluk bazen huzur verir, bazen rahatsızlık ama mutlaka bir etki bırakır. Çünkü zihin tamamlanmamış şeyleri kapatmak ister. Konuşulmayan cümleler, verilmemiş cevaplar, açıklanmayan duygular, hepsi karşı tarafın zihninde dönüp durur. Ve sen o döngünün parçası olmadan da etkili olabilirsin. Buradaki en önemli fark şudur. Sessiz kalmak, bir tür görünmez iletişim kurmaktır. Ama bu iletişim dışarıya değil, önce kendine olmalıdır. Kendine alan açtığında, daha güçlü bir şekilde var olursun ve bu varlık, fark edilmemesi mümkün olmayan bir etkidir. Sonuç olarak, zihinsel alan kurmak, sadece bir savunma değil, bir yeniden yapılanma sürecidir. Sessizliğin içinde yeniden kurduğun o içsel düzen, dışarıda kurduğun her ilişkiye yansır ve gerçek etki önce içeride başlar. Zarif veda. İz bırakmanın sanatı. Bazı vedalar vardır, ses çıkarmaz ama iz bırakır. Ne kavga edilir ne hesap sorulur. Ama bir boşluk kalır geride. Sessizlikle kurulan bu etki, en çok da kırmadan unutturmak isteyen insanların tercihidir. Çünkü amaç intikam almak değil, kendini zarifçe geri çekmek ve bunu karşı tarafta bir hatıra gibi bırakmaktır. İzlenim bırakmak yüksek sesle değil, dengeyle olur. Karşındaki insan ne yaptığını, seni nasıl kırdığını biliyorsa, senin susman onu kendi iç sesine mahkum eder. O konuşur. Sen dinlemezsin. O yazmaz, sen de beklemezsin. Ama yine de sessizliğin içinde ne hissettiğin anlaşılır. Bu görgülü bir vedadır aslında. Kimi insanlar arkasından kapıyı çarparak gider. Sen sadece kapıyı kapatırsın. Ama o farkı herkes anlar. Çünkü öfkeyle değil, farkındalıkla giden birinin bıraktığı boşluk daha derindir. Sen geri çekildiğinde, karşındaki kişi ilk defa gerçekten düşünmeye başlar. Acaba son sözü neden söylemedi? İşte bu düşünce, senin yerine konuşur. Bunu yaparken asla küçümseyici olmamalısın. Gerçek etki, karşındaki değersiz hissettirmek değil, senin kendi değerini korumanla oluşur. Bu tavır hem sana saygı kazandırır hem de seni unutulmaz kılar. Çünkü herkes gitmeyi bilir. Ama herkes zarif gitmeyi başaramaz. Kırmadan gitmek, unutulmamayı sağlar. Çünkü insanlar genellikle kendilerini kötü hissettirenleri değil, kendilerini düşünmeye sevk edenleri hatırlar. Ve sen ne kadar sade, ne kadar sakin gidersen, zihinlerde o kadar net kalırsın. Sonuç olarak, İz bırakmak için ses değil, denge gerekir. Bazen konuşmadan giden biri en çok şeyi söylemiş olur. Yeter ki gitmenin de bir dili olduğunu unutmayın. Kırmadan, küçülmeden ve gerektiği kadar. Gerçek dönüşler, sessizliğin karşılığı. Birine ne kadar çok yazarsan, ne kadar çok ararsan, o kadar görünmez olursun. Ama sen sustuğunda ve geri çekildiğinde bir şey değişir. O kişi ilk kez seni fark eder. Çünkü artık sesini değil, yokluğunu duymaya başlar. İşte gerçek dönüşler genellikle bu noktadan sonra başlar. Sessizlik, zamanla karşındaki kişiyi içe döndürür. Ne yaptı, ne söyledi, ne zaman yanlış davrandı? Bunların hepsi onun kendi içinde dönmeye başlar. Çünkü senin konuşmaman, artık ona kendi iç sesini dinletmeye başlamıştır. Ve bu ses, bazen onun senden gelen her cümleden daha fazla etkiler. Bazı insanlar senin gidişinin hemen ardından dönmez. Çünkü gurur, egoları, inatları vardır. Ama zaman geçtikçe senin tepki vermemiş olman, ısrar etmemiş olman onları düşündürür. Acaba artık o da vaz mı geçti? Gerçekten bitti mi? İşte bu sorular, onları en çok rahatsız eden sorulardır. Elbette her dönüş bir pişmanlık işareti değildir. Ama çoğu zaman bu dönüşler, senin yarattığın sessiz etki alanının sonucudur. Çünkü sen duygusal enerjini dışarıya değil, kendine yönelttiğinde, karşı taraf bunu hisseder. Enerji yön değiştirir ve seni kontrol eden, artık kontrol edemediğini fark eder. Ama burada önemli olan şey şu: dönseler de dönmeseler de, artık sen kendine dönmüşsündür. Esas mesele de budur zaten. Dönüp dönmemeleri seni mutlu eder ya da etmeyebilir. Ama sen kendine saygı duymaya başladıysan, asıl dönüş tamamlanmıştır. Sonuç olarak, sessizliğinin bir karşılığı olur. Belki hemen değil, belki senin göreceğin şekilde değil. Ama sen gittikten sonra ne olacağına değil, sen gittikten sonra kim olduğuna odaklan. Çünkü dönüşler değil, dönüşen sen kim olduğundur önemlidir. Bazen bir şeyi başarmak için çaba göstermek değil, geri adım atmak gerekir. Sessiz kalmak görünmez olmak değil, daha derin görünmektir. Unutma, asıl etki çığlıkta değil, dengede gizlidir. Eğer bu videoda kendinden bir şey bulduysan, artık sadece nasıl davranman gerektiğini değil, neden öyle hissettiğini de biliyorsundur. Bugün birini aramadın, bir mesaj yazmadın belki de. Ama kendi kalbine sessizce yaklaştın. Ve bu, en güçlü adımdı. Eğer bu yolculuk senin için anlamlı olduysa, yorumlara sadece şu kelimeyi bırakın: etki. Çünkü gerçek dönüşüm dışarıda değil, içeride başlar. Düşünce akımı olarak burada amacımız kimseye ne yapacağını söylemek değil, seni kendi düşüncenle baş başa bırakmak. Abone olmayı unutmayın. Çünkü bazen bir sonraki videoda kendini hiç beklemediğin bir satırda bulabilirsin. Sessiz ama güçlü kalın. Görüşmek üzere.